Beşiktaş, haftanın maçında Galatasaray deplasmanından 1-1'lik beraberlikle döndü. Emirhan Topçu, derbiye ilk 11'de çıktı. 66. dakikada oyundan alınana kadar da gayet iyi bir performans sergiledi. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın, önümüzdeki haftalarda da ondan vazgeçmeyeceği belirtildi. Yedek kulübesi yolu sakatlık veya ceza olmadığı sürece Emirhan ilk tercih olacak. Bu durumda Felix Uduokhai'ye de yedek kulübesinin yolu gözüküyor. 28 yaşındaki Alman stoperle ilgili devre arası transfer döneminde önemli kararlar alınabilir. 1.93 boyundaki savunmacının, yazın Spartak Moskova'ya gitme ihtimali bulunuyordu. Mecburen alındı ancak o dönemde kulüpler anlaşamamıştı. Ocak ayında durum değişebilir. Felix Uduokhai, 2024 yazında Augsburg'dan kiralanmıştı. İki kulüp arasındaki zorun alma bedeli, sezon sonunda devreye girdi. Beşiktaş, Alman ekibine 5 milyon euro bonservis ödedi. Tecrübeli stoperin, Kartal'la 30 Haziran 2027 tarihine kadar sözleşmesi bulunuyor.